Horner Dil Okulu'ndayız. E, burası yine merkeze on beş yirmi dakikalık bir yürüme mesafesinde. E, aile şirketi resmen, e, hani her böyle nesilden nesile, e, aileden geçmiş bir okul. Zaten buraya geldiğinizde de böyle bir ev hissi uyandırıyor size. Toplamda iki binası bulunuyor. E, diğer binası buradan hemen birkaç dakika yürüme mesafesinde. Burada on, diğer okulda toplam yedi sınıfı var. Toplam on yedi sınıfı bulunuyor. E, buranın en büyük özelliklerinden bir tanesi zaten aile okulu olması. O yüzden sizde birebir böyle, e, aileymiş gibi davranıyorlar. E, toplamda sınıflarda on bir on iki kişilik bir öğrenci mevcut. E, Nationality Mix'ten bahsedecek olursam burada Avrupa vatanı, yani Avrupa'dan gelen öğrenci sayısı oldukça yüksek. E, Almanya, İtalya, Fransa gibi ülkelerden gelen öğrencilerin sayısı da oldukça fazla.